Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için güzeller güzeli Neslihan Atagül ve yakışıklı oyuncu Kadir Doğulu'dan en güzel ve en özel karelerini sizler için hazırladık. Neslihan Atagül ve Kadir Doğulu çifti Fatih Harbiye dizisinde birbirlerini sevmiş ve evlenmiştiler. Herkes gibi biz de onları birbirine yakıştırıyoruz. Ve biz de sizler için onların en güzel ve en romantik görüntülerini hazırladık. Bu videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.